Herkese merhaba. Bugün sizlerle Etü final testinin ikinci ayağını paylaşacağım. Birinci ayağında bisiklet yoktu, yüzme ve koşu vardı. İkinci ayağında ise şimdi bisiklet yapacağız. İlk defa bisiklet testine gireceğiz. Nasıl bir şey olacağını hiç bilmiyoruz. Normalde hep koşu ve yüzme testlerine giriyorduk. Bu sene yarış olmadığı için böyle yapıyorlar. Kahvaltımı yapacağım ve çantamı hazırlayacağım. Ondan sonra yarış için yola çıkacağız. Pirinç patlağı üzerine fıstık ezmesi, muz ve granola yiyeceğim. Yanına kahve ve yanına da böyle bir içecek hazırladım. Onu içeceğim. Şimdi bugün sizlerle yanıma alacağım içeceği hazırlayacağız. 200 mililitre vişne suyu kullanıyorum ben. Siz isterseniz elma suyu veya herhangi bir meyve suyu kullanabilirsiniz. Tam 200 mililitre dolduruyorum. Şöyle. Birazcık içine yarım limon sıkıyorum. Gazı azaltılmış maden suyu. 100 mililitre kadar koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da bal. Tuzu koyuyorum. Bu ölçüler 500 mililitrelik kaba göre. Siz de 500 mililitrelik bir su şişesine benim hazırladığım ölçüleri koyabilirsiniz. Şimdi geri kalanına su koyuyorum. Bunu antrenman sırasında veya yarıştan önceki ısınmada içebilirsiniz. Şimdi yarış çantamı hazırlayacağım. Gerekli olan birkaç bir şeyden de bahsedeceğim. İlk başta kulaklık tabii ki. Kulaklık alıyorum çünkü yarıştan önce beni motive ediyor. Ondan sonra yanımıza bar alıyoruz. Muzumuzu alıyoruz. Ve power metre alıyorum ve yanıma havlu alacağım. Bu üstünü yanıma alacağım. Bunu üstüme geçirebilirim orada. Ve yanıma yedek tişört alacağım. Ve yedek tayt alacağım.
Ve roller alacağım yarıştan sonra toparlanma için. Ve tabii ki su ve daha demin yapmış olduğum tamamen doğal olan elektrolitimi alacağım. Ve yarış için çantam hazır. Son olarak bunları söylemeyi unuttum. Yanıma bisiklet çantamı alacağım ve pompamı alacağım ne olur ne olmaz diye. Ve şuraya bisiklet ayakkabılarımı koymuştum. Bunları göstermeyi unuttum. Şimdi yarışa gitmeye hazırım. Umarım başka bir şey unutmamışımdır. Ben şimdi bu şeylerin hepsini nasıl taşıyacağım? Görmüş olduğunuz trainer'ı alacağım. Bisikleti alacağım. Taşıma aletini alacağım. Çantamı alacağım. Birisi bana yardım etsin. Kuzen Power çak. <laughs> Buralara selam.
Koşamıyorum.
Şimdi eve geldim. Kuzenimle kebaplarımızı da gömdük. Karbonhidratımı da aldım. Yemeğimi de yedim. Duşumu da aldım. Ve sizinle birazcık bu test hakkında konuşmak istedim. Yüzme dışında koşu ve bisiklet fazla beklediğim gibi geçmedi açıkçası. Koşu ve yüzmeden başlayayım ilk önce. Koşu Beklediğim gibi geçmedi çünkü bazı aksilikler oldu koşuda. O yüzden 11.20'm vardı. 11.40 koştum. Bir 20 saniye kötü koştum. Daha iyi koşabilirdim. O aksilikler başıma gelmeseydi. Belki aynı derecemi koşardım. Belki daha iyi koşardım. Bilemiyorum. Onun dışında yüzme testi ise antrenörlerim yüzmeyi 5-5 tutmuşlardı. Fakat hakemler 5-7 tutmuşlar. İtiraz ettik. Değiştirirlerse değiştirirler, değiştirmezlerse canları sağ olsun. <laughs> İkinci testimde ise yani bu testte bisiklet pek beklediğim gibi geçmedi. İlk 10 dakika aslında gayet iyi gidiyordu. Hatta daha böyle daha da iyi çeviririm diye hissediyordum. Ondan sonra bilmiyorum 10 dakikadan sonra ne olduysa bir anda böyle tempom bayağı bir düştü işte. Geçen hafta bayağı kendimi yorgun hissediyordum. Bayağı antrenmanları falan çıkartamıyordum. Belki ondan dolayı da olabilir. Sizinle olabildiğince test günümü paylaşmaya çalıştım. 2020 sezonu bitmiş bulunmakta. Umarım 2021 sezonunda daha iyi sonuçlar alırım. Bundan sonraki yarışlarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.